Oğul ben bahçeden gelip varım, ellerim ala kokup vardır.
Hoş geldiniz.
Korksun, ne olacak sanki?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Susura gelirim bahçeden.
Allah razı olsun. Biz oturuyoruz dedenle.
Ne edelim Kolayladık mı işleri?
Daha onlar da girme.
Kolayladık mı işleri?
Kolay kolay, sağ olun, Allah razı olsun.
Güle güle kullan bakalım.
Bu yan yatıyor
Çok cansız bu ellerin sen ya. Sen evi köy mü?
Vermesin
Güle güle kullanın. Sağlık, sıhhat içinde inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Merhaba amcacığım. Merhaba. Nasılsın bakalım, iyi misin? Merhaba.
Mübarek olsun.
Merhaba.
Mağduriyet olmamasına dikkat edin. Yani %90-95'inde sıkıntı yok. Tabii tamamen hepsi yenilendiğinde bu cadde şöyle geçmişte yapılan hata. Ki planladıysa.
Yani durum öyle görünüyor. Ama her şey bir anda olmaz. Ya bir anda beklemiyorum. Yani ben Burada her şeyi
Evet, Pamukkale Belediyesi olarak bizler halkla iç içe bulunacağımızı seçim öncesinde ben özellikle bir belediye başkan adayı olarak o gün için bunun sözünü vermiştim, taahhüt etmiştik. Tabii yeni kurulan bir belediye olmamızda